Herkese merhaba. Bugün Kerzz mekanlarından Teo'dayız. Yanımda mekanın sahibi Tamer Bey var. Tamer Bey, çok farklı konseptli bir arada barındırıyorsunuz. Bu kadar farklı konsepti yönetmek zor olmuyor mu?
Olmuyor çünkü çok güçlü bir iş ortağımız var. Kerzz'le çalışıyoruz. Kerzz bizim hem stokları görüntülememizi hem de satışlarımızı kontrol etmemizi sağlıyor. Artı yedi yirmi dört aradığımızda da her an e, müşteri temsilcisine ulaşabiliyoruz. Bu da çok güzel bir olay.
Gerçekten etkileyici. Masalarda Q R kodlar görüyorum. Bu Q R kodlar menülere ulaşmak için mi var?
Evet, e, Kerzz'in ürünü ORWI kullanıyoruz biz e, masalarımızda da. Burada müşterilerimiz garsona ihtiyaç duymadan oradan siparişlerini verebiliyor. Hem menüyü görüntülüyorlar hem de e, burada verdikleri e, siparişlerden sonra oradan ödeme de yapabiliyorlar. Ödeme yaptıkları takdirde puan da kazanıyor. Bu puanı gene bizim müessesemizde de harcıyorlar. O açıdan e, bizim elimiz ayağımız gibi ORWI.
Tamer Bey, restoranlarda maliyetler değişkenlik gösterebiliyor. Bu durumla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Şimdi e, Kerzz'in biz stok modülünü de çok aktif olarak kullanıyoruz. Burada e, hem girdileri, ürünü, aldığımız ürünlerin maliyetlerini, ondan sonra onların bize ne kadar satışa mal olduğunu, işte her geçen gün biliyorsunuz bu son dönemlerde fiyatlar çok sık değişiyor. Ama biz bu sıklıkla da bunu rahatlıkla kontrol edebiliyoruz. İşte baktığımız zaman gene ürün içerisinde hangi ürünün maliyeti ne kadar oldu, hangisi bize karlı, hangisi değil diye onları çok rahat görebiliyoruz ve ürünü geri değiştirmek gerektiğinde de çok rahat değiştirebiliyoruz. O açıdan e, bu stok analiz bölümü de inanılmaz e, işimize yarıyor.
Peki işletmenizde olmadığınız zamanlarda e, satışları kolaylıkla kontrol edebiliyor musunuz?
Tabii ki şöyle, e, Kerzz'in bir Kerzz Pos diye bir uygulaması var. Onu hepimiz telefonumuza yükledik zaten. Oradan da baktığında yani nerede olursanız olun, İstanbul dışında olun, yurt dışında olun, her an her yerde ulaşabiliyorsunuz. E, oradan baktığımızda hangi çekler ödendi, hangisi ödenmesi, hangisi kapalı, artı hangi ürün silinmiş veya ne yanlışlık yapılmış onu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. O açıdan da e, hani çok rahat olarak buradan çıkıp da e, dışarıya gidebiliyorum. Çünkü e, dışarıda olsam da e, restoranı yönetebiliyorum yani olduğu yerde. O açıdan yani e, Kerzz Pos bir hakikaten e, isminin karşılığını veriyor. E, yani tam bir boss uygulaması o açıdan da benim elim ayağım gibi bir şey o.
O zaman ne diyoruz? Kerzz Pos her yerde.